Mustafa Kemal Paşa Erzurum ve Sivas'ta kongreler tertipliyor, Türk'ün yeniden şahlanış hareketini organize ediyordu. Anadolu ayağa kalkmış, hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır diyerek vatanın bölünmezliği için and içip iman tazeliyordu. Mehmet Akif bir şiirinde bu imanı şöyle ifade ediyordu. Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz yürürüz. Düşer mi tek taşı sandın harimi namusun? Meğer ki harbe giren son nefer şehit olsun. Şu karşımızda mahşer kudursa, çıldırsa, denizler donanma, bulutlar bomba yağdırsa, bu altımızdaki yerden bütün yanardağlar taşıp da kaplasa afakı bir kızıl sarsar. Değil mi cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, acı bir, gaye aynı vicdan bir. Değil mi sinede birdir vuran yürek yılmaz. Cihan yıkılsa emin ol bu cephe sarsılmaz. İşte bu inançla, işte bu şuurla dağılmış olan Osmanlı ordusunun yerine Anadolu'da Mustafa Kemal Paşa komutasında Türk'ün zaferini ilan edecek, çağ damgasını vuracak, mazlum milletlere örnek olacak dualarla, tekbirlerle düzenli ordular kurulmaya başlandı.